Gülperi abla, ne olursun git. Hadi ne olur.
Gülperi abla ne olur yapma. Dellendirme şu Yakup ağayı. Bak vallahi canını yakacak.
Yaksın. Canımı yaksın. Onun tokatlarıyla güçlendim ben. Onun kötülükleriyle insan oldum. Ben artık eski Gülperi değilim. Gelsin.
Ablam, bak sana andım olsun. Can'ı gözümün önünden asla ayırmayacağım. Sen beni gece gündüz ara. Ben sizi konuşturacağım.
Fidan.
Ama şimdi ne olursun git. Can bana emanet. Ben hayatta olduğum sürece onu kimse üzemez.
Fidan. Ben gelirken bunu yazmıştım Can'a. Bunu ona verir misin? Teselli olur belki.
Tabii veririm.
Allah razı olsun senden.
Asıl senin gibi anadan razı olsun. Keşke benim de başımda bir Gülperi olsaydı. Bugün taşkınların kölesi Fidan olmazdı.
İyice insanlıktan çıktı bunlar. Küçücük oğlanı anasının kucağından koparıp aldılar. İnsan olan yüreği dağlanır. Bak göreyim işte olanları. Sen de hala bunların kapısındasın.
Fidan! Fidan kız neredesin?
Gel bakalım.
Anam bırak. Nerede anam? Ona da oynamazsın ha. Çok kötüsün sen dede. Çok kötüsün.
Tükürdüğüm kıymık. Haddini bil. Gülperi iyice raydan çıkarmış seni. Şimdi sana ceza vereyim. Otur iyice düşün. Artık bu evin çocuğusun. Eski torunum ol.
Ana.
Can. Can. O tarafta kilit var mı gülüm? Can. Benim Fidan ablan. Varsa çevirsene kilidi.
Anan yolladı Can. Sana vereyim diye.
Canımın içi. Bir tanem. Sakın korkma. Hakim seni dedene verdi ama hep orada kalmayacaksın. Bana durumunu düzeltirsen oğlunu alabilirsin dedi. Sana söz veriyorum, gecemi gündüzüme katıp her şeyi yoluna koyacağım. En kısa zamanda seni alacağım. Yine kucağımda uykuya dalacaksın. Birlikte kitap okuyacağız. Sakın ağlama, tamam mı? Bugünleri değil, bir daha ayrılmayacağımız günleri düşün. Biliyorum çok zor ama sabret. İçindeki umudu, yüzündeki neşeyi söndürmelerine izin verme küçük prensim benim. Annene güven. Hepsi geçecek. Seni çok seviyorum canımın içi.
Eve giremem ben artık. Güzel yemeklere de veda ettik. Açlıktan sırtım karnıma yapışır yine. Hele senin ilk yardım olayın. En iyisi yolda yürürken bile dikkat edeyim.
Ya böyle konuşma. Anam da seni çok sevdi. Ne zaman istersen gelirsin. Hem sen bizim evde Hasan'ın kardeşi sayılıyorsun.
Senin?
Geliyorlar.
Abi. Biz gidiyoruz eşyaları yüklemeye.
Tamam. Ben de geleceğim.
Yok abi sen zahmet etme, biz hallederiz.
Ya. Daha muhabbet tellenmedi çocuk. Duymuşsundur. Grev bitti.
Nasıl abi? Of be. Vallahi biraz da böyle iyi şeyler gelsin bizim tarafa. Çok sevindim abi.
Biri Erdal'ın bilgisayarından bilgileri indirmiş. Sonra da senin o avukata üfürmüş. Tabii bu bilgiler senin için eskidir. Değil mi? He. Ne yapalım? Takalım mı yakana zafer nişanını?
Vallahi abi Gökhan'a da takacaksan olur.
Takacağım. Gökhan'a da takacağım. O kasa.
Abi bak Allah yardım etti de sana mahcup olmadım.
Gökhan'la aldık bilgiyi de. Ben de Kadir Efendi'ye verdim. O halletmiş demek ki. Sebep olduğum şeyi temizledim abi. O kadar.
Çok özet oldu. Anlatın bakalım yolda. Şu Erdal'ı nasıl hacamat etmişiz.
Gel. Sen arkaya mı bineceksin?
Aynen.
Gel Bedri.
Burası mı?
Evet abi. Anamın verdiği adres bu. Güzelmiş.
Evet, bakımlı, büyük. Belli daha da zenginler.
Zengin mengin. Bizi bağlamaz. Huzur versinler, iyi insan olsunlar.
Can görseydi o da mutlu olurdu.
Hadi gençler. İndirelim eşyaları.
Kanka dur sen 2 dakikada taşırım ben.
Ha ana. Gördün mü Can'ı nasıldı?
Dedeniz izin vermedi.
Allah onların belasını versin.
Bela okuma oğlum. Can gelecek evimize. Yine soluğumuz olacak, merak etme.
Neyse ana, hadi sen geç kapıyı aç da şu içeri yükleyelim şunları.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Hadi bakalım. Kızım sağ ayakla gir.
Ana biz başka yere mi geldik? Kapıcı dairesi mi burası? Eşya da var.
Üst kattakiler kullanmadıkları eşyaları buraya bırakmışlar.
Bizim mi yani?
Tabii burada kaldığımız sürece bizim.
Oh be, günün tek iyi haberi bu oldu.
Oğlum sen beğendin mi?
Sonra. Sonra konuşuruz ana.
Ay maşallah. Ceset mi var içinde?
Kitaplar var, çok ağır değil mi?
Sen iste taş taşırız ha.
Bak burası senin de evin, tamam mı? Hasan neyse sen de olsun benim için.
Biliyorum annem. Bilmez miyim? Çok ekşiyeceğim başına. Sizden başka kimim var?
Bak eğer gelmezsen gönül koyarım ha.
Şu çocuğu böyle kenara iten ana babaya ne demeli?
Belki zorunda kalmışlardır.
Hayır yani belki öyledir de ben çocuklarımı bir saniye görmeden duramıyorum. Deliriyorum. Nasıl böyle bir şey yaparlar siz anlayabiliyor musunuz?
Beni de yetimhaneye bırakmışlar. Anlarım.
Çok özür dilerim. Kusura bakmayın, bilmiyordum. İşte Can'ın gidişi falan kafam karıştı biraz. Bu arada teşekkür etmeye fırsatım olmadı. Can'ın bulunmasında çok yardımcı olmuşsunuz, sağ olun.
Teşekküre gerek yok. Çocuğun hayatı söz konusuydu. Kim olsa aynı şeyi yapar.
İstanbul'a geleli çok olmadı. Bu üçüncü evimiz. Allah'ın hakkı üçtür derler. İnşallah bu evde çok mutlu oluruz ana. Huzur, bereket, bol neşe.
O eve taşınmadan önce yapılırdı ama olsun. Niyetin temiz en azından tutar. İnşallah nazar boncuğumuz Can da gelecek. El ele vereceğiz, kendi yağımızda kavrulacağız.
Sen bizim başımızda böyle güçlü durdukça biz her şeyi hallederiz.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu size de.
Estağfurullah.
Kim arıyor?
Hiç. Oğlum, konuştuğumuz gibi. Her zaman bekliyorum, tamam mı?
Siz yerleşin, söz.
Hadi.
Hadi.
İçeri geçelim mi artık? İlk günden rezil olmayalım apartmana.
Aynı baban gibisin, aynı baban gibisin. Tuttun içinde ateşi püskürtmek istiyorsun. Evet dinliyorum, anlat.
Madem içimin yandığını biliyorsun. Sen niye bir şey demiyorsun?
Oğlum söyleyecek yeni bir şeyim yok ki. Aynı şeyleri söyleyeceğim.
O kadının dedikleri ne olacak? Hı? O şeyler, fotoğraflar.
Halanın entrikaları. Görmedin mi fotoğrafları? Ne var fotoğraflarda? Anlat, ne var?
Bir şey olamaz da zaten. Anladın mı? Bir şey olamaz da zaten. Sen anlamıyorsun. Ben sana ne dedim? Ne dedim ben sana? Benim olduğum yerde, benim babamın koltuğuna hiç kimse oturamaz demedim mi?
Bana kimse gelip babalık taslayamaz demedim mi? Dedim mi demedim mi? Ben istiyorum ki sen ömrünün sonuna kadar benim babamın karısı ol. Başka türlüsünü ben kaldıramam çünkü.
Ya bir insan bu kadar mı geri kafalı olabilir? Ne oğlum sen?
Git şu tarafa. Şu tarafa git, biz anamla konuşuyoruz. Söyleyeceksen bir şey sonra söyle. O tarafa geç.
Sen ne biçim konuşuyorsun kardeşinle üç paralık iftiralar yüzünden?
Ben zaten o iftiralara inanmış olsaydım senin yüzüne bakmazdım. Silerdim.
Bak Hasan, hassassın diye hiçbir şey söylemiyorum. Lafını bil de konuş. Senin anan benim, tamam mı?
Ana bak. Benim niyetim seni üzmek, seni kırmak değil.
O zaman cümlelerini doğru seçeceksin sen de.
O zaman sen de beni biraz anlayacaksın. Sen de beni biraz anlayacaksın. Çocuk demeyeceksin. Önce sözüme bir güveneceksin değil mi? Ben sana demedim mi? Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ya.
Of!
Ne o? Sizin o dayanışma dediğiniz şeyi yanlış anlayacaklar. Sizi yaftalayacaklar demedim mi?
Dedin!
Dediysem sen niye önlem almıyorsun be ana? Beni gittin. Beni gittin o kadar insan içine mahcup ettin. Bir de o dedemlerin önünde.
Ben seni mahcup edecek hiçbir şey yapmadım.
Ben bu evin erkeğiyim. Sen beni ezdirirsen, sen beni mahcup edersen ben ezilirim.
Sakin ol.
Bizim de.
Gel buraya. Otur şuraya. Otur. Oğlum, bak ben bu namus belasından çok çektim. Deden sırf bu yüzden okutmadı beni. Hayatım karardı. Sırf bundan kurtulmak için babanın yanına gittim. Babanla tanıştım. Baban da aynı şeyi yaptı. Dört duvara tıktı beni. Sanki dışarı çıktığımda herkes peşimden koşuyor. Herkes benim namusuma göz dikmiş. O kadar kıskançtı ki güldüğümü bile kıskanırdı.
Ne yapmış adam ya? Çok seviyormuş seni. Ne yapmış, kötülüğünü mü düşünmüş?
Sevgi bu mu oğlum? Bu mu sevmek? Hayır, bu sadece mutsuzluk getirir. Biz babanla çok mutsuzduk. Sonra baban toprağa girdi. Dedenle babaannen de aynı şeyi yaptı. Tıktı beni dört duvarın içine. Bir kilit de o vurdu kapıma.
Ana sen ne diyorsun ya? Ha? Sen ne diyorsun? Ben anlamıyorum.
Yani baban yaptı sen yapma diyorum. Bu kıskançlık kötü bir şey diyorum, anlamıyor musun? Namus, namus, namus. Ay neymiş bu namus? Bir türlü peşimi bırakmadı ya. Bak, ben sadece kendime hesap verdim bugüne kadar. Ve şimdi de utanılacak hiçbir şey yapmadım. Sen de babam gibi, deden gibi, Eyüp gibi böyle karşıma dikilme benim. Bir anla, bir öğren, bir dinle, ondan sonra yargıla diyorum ya.
En fenası da ne biliyor musun? Sen dedemleri haklı çıkardın. Yıllarca sizin ananız namussuz. Sizin ananız böyle, sizin ananız şöyle dediler. Dışarıda el alem, evde bunlar. Bak yine aynı şey oldu. Dedem kazandı.
Sen onların haksız olduğunu bilmiyor musun? Kadir'le benim hiçbir günahım yok, bunu bilmiyor musun?
Benim bildiğim ne biliyor musun? Benim tek bildiğim biz bugün o mahkemeden kardeşimi alıp çıkamadık. Ben onu biliyorum. Belki de gerçekten hakim de dedem gibi, babam gibi, belki benim gibi düşündü. Belki de gerçekten ateş olmayan yerden duman da çıkmazmış.
Lafını bil de konuş. Oğlum. Oğlum sinirli oldu. Ellerim kırılsaydı da yapmasaydım. Hayır izin vermiyorum. Hasan gidemezsin, izin vermiyorum.
Sen bana hesap vermiyor musun ya? Ben de senden izin almıyorum.
Sen daha çocuksun.
Sen de dul bir kadınsın.
Oğlum, ikimiz de kırgınız, kızgınız, öfkeliyiz. Yapma böyle, şimdi konuşmayalım. Biz şimdiye kadar niye mücadele ettik? Eğer sen gidersen parçalanırız.
Ya Hasan ne yapıyorsun sen? Ya beynin mi sulandı senin? Anamı kalpten götürmeye mi karar verdin sen?
Sen iyi bir evlat ol Bedriye. Benim yokluğumu doldur.
Hasan, Hasan, Hasan izin vermiyorum.
Salak.
Gel buraya. Hasan, oğlum dur, nereye gidiyorsun Hasan?
Hayırdır? Siz kimsiniz?
Ben yeni kapıcı Gülperi. Size bildireceklerdi.
Ha, yeni kapıcı sensin. Şunları asansöre kadar bırakır mısın?
Gitti.
Bırak gitsin ana ya. Ya deli fişek bilmiyor musun?
Zamana ihtiyacı var onun. Gelecek o, sen merak etme.
Benim işe gitmem lazım. Ayten Hanım'dan aldığım izin bitti.
Ya benim de okula gitmem lazım. Ya da gitmesem mi acaba, evi böyle bırakmasam?
Ne demek o? Okula gideceksin. Akşam gelince beraber yaparız, yalnız yapma sen. Ev ne kadar büyük gözüktü gözüme. Hasan'la Can olmayınca ev bomboş sanki.
İkisi de gelecek. Merak etme.
Gülperi şu masaya. Gülperi sen izin almadan ben söyleyeyim. Kadir Beyler geldi, çıkabilirsin.
Hayırdır, ne oldu?
Can için hemen harekete geçmek istiyorsun biliyorum. En öncelikli meselemiz iş. Şu iş meselesini halletmemiz lazım, tamam? Geçen gün çorbacıda olay çıkardım. İşine mani oldum. Kusura bakma. Tutamadım kendimi. İçim rahat değildi. Hatamı telafi etmek istiyorum. Bak sana ek bir iş fırsatı buldum. Bir arkadaşımın şirketi. Akşamüstü gitsen yeter. 10'a kadar çıkarsın. Parası da güzel.
Sağ ol Kadir, ben halledeceğim.
Ama bak öyle hemen kestirip atılacak bir fırsat değil. Gerçekten iyi bir fırsat.
Eminim en iyisidir, özenle seçmişsindir. Bütün arkadaşlarını seferber etmişsindir ama yeter yeter, yapma bunu. Benim isteğimin dışında hareket etme artık Kadir.
Duruşmada olanlar yüzünden. Değil mi?
Hasan evden gitti.
Nasıl, nereye gitti? Eski evde mi? Nerede? Konuşayım gidip.
Bunu yapma, yine aynı şeyi yapıyorsun. Beni duymuyorsun hiç. Bak sen benim için çok değerlisin. Sadece benim için yaptıklarından bahsetmiyorum. Çocuklarımı kurtarmandan da bahsetmiyorum. Ben senin insanlığına, duruşuna, kalbine hayranım. Ama evli bir adamla beraber oldu dedirtmem kendimi. Seni de kendimi de bu çirkinliğin içine atmam ben. Oğlumu sana, seni de oğluma ezdirmem ben.